Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Mehmet var yine. Mehmet çalışıyor her zamanki gibi. Ben biraz odun kasacağım. Bugün yeni bir seriye başlamayı planlıyoruz. İnşallah. Eğer beş like'da bir yeni bölüm gelecek. Gelirse beş like gelir. Bir iki bölüm atarım. beş like gelmezse sonra atmam.
Arkadaşlar normalde ben de açacaktım. Kanalım silindi.
Arkadaşlar Manhunt yapabiliriz. Ama şey, Mehmet oyundan niye çıkıyorsun? Arkadaşlar dünyada bir sıkıntı oldu. Yeniden ayarladık.
Dünyada bir de.
Neyde olacak Mehmet? Arkadaşlar he, hiç Mehmet bir şey yapmıyor. Bir kazma yap.
Kaydı durdurursan sana verdiğim şeyi
Yok kayıt açık ya. Ne versen at.
Gel.
Üstüme at.
Gel lan.
Lan deme bak, telif yiyeceğiz.
Abi gel gel. Malzemelerini atıyor.
Lütfen de.
Lütfen gel. Arkanda ben madem vermiyorum.
Ver.
Al şuraya atıyorum.
At gari.
Ee, sen kişi oluyor.
Kazma nerede?
Geldi Behçet.
Evet, harika bir sırayla. Arkadaşlar her zamanki gibi en iyi ev yapan ben olduğum için ev işi bende.
Güzel gibi.
Sen madene git.
Bak güzel ev yap.
Sence neyden yapacağım? Arkadaşlar yine dünyada sıkıntı oldu ya. Arkadaşlar kazma az önce twerk attı. Ben niye ölüyorum? Arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa söyleyin, oynarım.
Atıyorum.
Rahat.
F S on altı falan oynayacak.
F S on altı sevmez bizim kitle. elli bir kişiyiz.
on sekiz. Evet tamam. on.
Arkadaşlar isterseniz Brawl Stars'ın yeni bölümü gelebilir, yirmi dört Klani. Bu sefer yanıma başkasını alacağım.
Niye başkası sığmışlar?
Çağrın kızlar neredeler Mehmet? Mehmet koş. Hayır hayır, sakın müzik söyleme. Sus. Telif yedirtme bana.
<laughs> Aynısını geçen videoda da yaptım.
Arkada büyük maden.
Bak bakayım orada kim var?
Mehmet mal mısın? İsmin görünüyor.
Biliyorum. Ama meşale yapacağım, bak vurma.
Sen yapana kadar ben yaptım bile. İzleyicilerimiz kör olmasın lütfen. Oğlum envanterimdeki odunlar nereye gitti?
Hani göster.
Böyle işin. yirmiye yakın odun vardı ya. Arkadaşlar böyle sahte de oynamayın sakın siz. Bende orijinal var, Mehmet'te olmadığı için. Ha, arkadaşlar istiyorsanız Skyblock'a başlarım.
İstiyoruz.
Yorumlara yazın.
Eskiden atıyordun zaten. Eski takipçilerim ben. Aa demir.
Bana bir demir set.
Aynen. Dört tane demirli oluyor.
Arkadaşlar bu oyunu oynayayım mı?
Beş tane demirim oldu. Wow.
Bana bir demir set. Kayıttayım hala.
Tamam. Bunları hemen kazanalım.
Arkadaşlar oyunu yükleyeceğim ve oynayacağım sizin için.
Lan. Öyle.
Bir insan demir toplar. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Hayırsızı. Hayırsız evlat bunlar o işte.
Lan bende toplamıyor mu sanki ben demir? On demir yeri buldum var ya.
Evet ben videodayım, ilk bana demir.
on yedi tane demirim var.
sekiz var bende. Kazma yapsana, fırın koy.
Evet ben de.
Arkadaşlar yine. Arkadaşlar şu an Mehmet'in gelmesini bekliyorum.
Bu ne lan, demir mi şu an? Anam odun yok, bir şey yok. Biz bodozlama daldık ha.
Odunun yok mu senin?
yedi tane tattan var sadece.
Crafting yapsana.
Var. Ne, de, akıllı şeyleri nasıl yaptın madem ben? Şöyle yukarı doğru çıkalım bakalım.
Arkadaşlar oyun ismi önerin. Bundan sonra Minecraft çekmeyeceğim.
Aa spawner.
Vazgeçtim. Spamlarımı çekeceğim, vazgeçtim. Arkadaşlar cidden bu sizin like'ınıza bağlı. Ye- Yeni bölüm için üç bin like.
Lan sandık yok. Sandık yok. Spawner buluyor, sandık yok.
Arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah. Kırsam mı acaba?
Hayır hayır bir şeye bakacağım. Neredesin?
Tepede.
Dur. Spawner nerede?
Yanımda.
Bekle. O bug olduysa çok epik olur. Çok nadir bir şey var çünkü.
Ben madene gitmeye gidiyorum.
Domuz spawner'ım bu.
Ha domuz spawner. Tövbe estağfurullah. Kayıttasın değil mi?
Evet.
Aa demir. Ben demir.
Ben mob farmı yapıyorum arkadaşlar. Mehmet hiç beni düşünmesin.
Ya gel madem madene.
Mehmet bana bir tane kova yapsana.
Git demir bulduğun şeylerle.
Fırınım yok, fırınım.
Bende fırın var.
Arkadaşlar o bug'a bakın.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Ne oluyor biliyor musun?
Ha.
Spam olmuyor.
Evet.
Anca fark ettim. E, re reklama girdim. Sen girebilir. on altı saniye var. Böyle ortada.
Bilerek koydum. Bir şey baktım çünkü. Arkadaşlar Mehmet'in yüzünü gösterme yayını yapabiliriz belki ya da çok uzun bir video atarım.
Water, fire, vampire. Never mind. We're far from Jesus.
Arkadaşlar kanalım gittiği için normalde açacaktım.
Oh, jeez. Oh, hold on. Give this guy some sun. Come on. Come on. Where's the... Where's... We have nothing. We have lightning.
Arkadaşlar ben yayın açabiliyorum herhalde.
Evet açıyorum.
Dracula.
elli aboneyim.
Gerçi çok abone var işte. elli abone var.
Arkadaşlar Steam'le Steam birleşirse
Telefon beş altı var.
Akbank geldi.
Nerede mi?
Arkadaşlar birbirini çok sever, çok sever. Mehmet'e sövmeyin. Lütfen, lütfen.
Oğlum gittiğim yerlerde demir buluyorum. Bu ne?
Bir insan bana cobblestone atar.
Oha. Cobblestone mu? Lan çekil. Çekil çekil.
Çalacağım demirini.
Var bir stack yapayım.
Hop.
Hop yavrum.
Çalamıyorum. Yaşlanmışım. Ha çaldım.
Bir tane aldı. Kırmıyor. Bir tane kaldı zaten. Al hadi. Arkasından bir tane daha geliyorum şimdi. Ben buraya full demir buldum ha.
Kaç demirim var?
otuz altı.
Bir stack yapayım bari. Arkadaşlar elmas bulursak ilk bölümden çok O P. Arkadaşlar video dışı ben var.
Kömür mü lan? Kömür yok. Ha. Lan! Arakla arakla. Allah ne verdi?
Atıyorum sana.
At.
Mehmet sana elmas buldum. Atayım mı?
<laughs> Ya git ya.
Arkadaşlar ben buradan hemen Brawl Stars'a geçiyorum. Bir dakika şaka. Ben çok güzel fake attım adamlara. İnsan meşale koyar.
Ya bir dakika reklamdayım. Tövbe tövbe ya. Böyle reklama giriyor bu.
Arkadaşlar Mehmet aydınlıksa burası G.
Lan. Aydınlık ya.
Tövbe estağfurullah.
Kaç levelsin?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir insana bu kadar mı reklam gelir ya?
Re Aman diyemedim. Kayıttasın herhalde.
<laughs> Evet. Kayıtlı olmasam ben bir şey diyeceğim ama kayıt. Arkadaşlar biz hemen video dışı maden yapıp geliyoruz.
Arkadaşlar bu arada bazı yerleri keseceğim. Mehmet küfür etti.
Ne?
Bak şöyle burayı keseceğim. Mehmet şarkı söyle, keseceğim burayı. Kapattım kaydı.
Yo. Ben sana inandım bir de.
İnanmazsın. Oğlum bana X P gelmiyor lan. Bak ben kayıtlı olsam lan der miyim lan? Hadi söyle, şarkı söyle.
Eee. Ee, açtım sonradan gördüm.
Yo açmadım. Arkadaşlar çok mistik bir olay gerçekleşti az önce.
Gelinci miydi?
Evet, gelin göçüren. Gelincik.
Bekledim oraya baktım sonra geri oraya.
Hayvanı. Kaydı kapattım, reklam çıktı ya. Şarkı patlak bakayım bize Mehmet.
Deniz üstünde.
Devam devam.
Ben sana güvenmiyorum.
Güvenmezsen güvenme. Kapattım.
Ne?
Kaydı.
Lan madenin içinden geçtik oraya buraya gidiyoruz. Ben bu madenden çıkıyorum, hiçbir şey yok.
Bekle beni.
O sırada otuz altı tane şey olup da demir olup da yirmi otuz altı tane de kömür olup lan ben. Ama bir tane daha şey var.
Mehmet, Mehmet cidden kapattım.
Bir tane daha spawner var.
Bize bir şarkı patlak.
Spawner var.
Nerede?
Bir dakika. Bu bizim girdiğimiz ona bakacağım. Bizim girdiğimiz herhalde.
Bizim girdiğimiz arkada, benim yanımda. Mehmet sen kantil, kandil
Ama buraya girmişiz biz.
kapalı mı her tarafı?
Evet.
Arkada bir tane daha spawner vardı o zaman.
Ama biz buraya girdik ki.
Hayır burada da var. Herhalde. O bizim kırık ta- ha bizim koyduğumuz kırık taş mıymış?
Ay çıkalım madenden.
Mehmet bize şarkı patlat dur. Madenden çıkıp başlatacağım kaydı.
Oğlum ben niye çıkıyorum?
Patla.
Söylüyor.
Oğlum benim söyleyesim yok, aklımda şarkı yok.
Nasıl?
Oğlum şarkı açma. Sen söyle.
Reklamdan geldi.
Kapat. Kaydı açtım. Arkadaşlar bu hiçbir şey anlamıyor. Az önce müzik açtı tam kaydı açarken.
Ne güzel işte.
Durdurdum arkadaşlar, birazdan geleceğim. Evet, şarkı söyle.
Ya onu niye söylüyor?
İçimden geldi.
Sen niye A F K değilsin o zaman? Arkadaşlar oyun çok güzel.
Alan köy.
Yalancı ya. Kaydı başlattım.
Lavmış. Anca zaten.
Kaydı başlattım. Evet köy var dedi arkadaşlar.
Lavmış lav.
Benim üstümü hangi çok zekalı mükemmel arkadaş kapattı?
Benim hiç yemek şey gitmiyor lan.
Arkadaşlar Mehmet hileli dünya açmış. Yaratık da yok.
Oğlum bu ne?
Arkadaşlar Mehmet şey açmış. X-ray. Sabahtan beri demirleri öyle buluyormuş.
Ya bir git. Bunda X-ray yok.
Ekranından baktım.
Madene gireceğim. Maden yok.
Arkadaşlar benim oynadığım bir survival dünyam var. Onu yapabiliriz belki.
Vurma lan. Reklamdayım.
Ben vurmadım, ben hasar aldım.
Aynen. Aynen.
Vurmadım oğlum, vurmadım.
Benim canı niye az lan hala?
Ne bileyim.
Aynen.
Ben koyun arıyorum zaten. Yatak yapacağım.
Al baba.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Reklamda bitirmek bir garip. Bari reklamdan sonra bitirelim. Mehmet gel yanıma.
Bir dakika geliyorum.
Arkadaşlar.
Geldim. Bir şey aç.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Diğer video için beş like. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.